Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FC24 Rizespor kariyer bölümümüzde 10. bölümümüzdeyiz arkadaşlar. Maçımıza Samsunspor'la başlayacağız biliyorsunuz ki. Gegenpress'e geçmiştik. Kombinimiz de ekranlarınızda.
Mermiye okuyacaktım ama neyse. Evet. Su içip geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda saat 12 ve arkadaşım misafirliğe gitmiştik. O da bugün geldi arkadaşlar. Annemler yan komşuda okey oynuyorlar. Biz ise burada FC24'te sizi mutlu etmek için umuyorum ki keyifli bir bölüm olur. Videoları da hafta sonları aksatmamaya çalışıyoruz. Yani hafta içleri çoğunlukla ders yaptığımız için. Yani hafta sonları atıyorum zaten 2-3 video günde. 1-2 video pardon. Çoğunlukla. Neyse, evet başlıyoruz. Samsunspor, Rizespor. Karadeniz derbisiyle başlıyoruz arkadaşlar burada. Bunu da unutmayın. Çünkü ikisi de Karadeniz takımı, Samsunspor, Rizespor. Bunu şimdi Tuna'ya söyleyeceğim. Evet. Şu ön şeyi izleyelim. İstiklal Marşı okunuyor şu an. Ama oyunda niyeyse göstermiyorlar. Evet, rakibin ilk 11'i ekranlarda. Ve bizi, pardon, bunların yedeği Hüseyin Eroğlu. Ve Yiğit Özgen'in ilk 11'i geliyor şimdi. 17.yiz arkadaşlar. Hedefim 16. olmak. Eğer 16. olursam bir sıraya bu maçı kazanıp Kayseri yenilirse biz arkadaşlar 16.ları küme düşme hattından çıkıyoruz. Zaten altlardan kurtulmak gerekiyor hedefimiz. Yani 13. 12. bitirirsek yeter ama biraz zor gibi ama küme düşmeyiz bence. Bu şekilde de bizim ilk 11'imiz. Yiğit Özgen'in ilk 11'i. Kanka burada Karadeniz derbisi. Yani Samsunspor, Rizespor.
Evet.
Evet, Karadeniz derbisi. Seni bekledim. Sen gir oyuna.
Geliyorum.
Evet. Sence ne olur maçtan? Yani ciddiyetimizi korursak alırız.
Yani ciddiyetimizi korursak tabii ki de bunları parçalarız.
Başka şeylere şey dalmayalım. Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Çok fazla ileri atmayalım adamları. Orta sahaları falan.
Evet.
Çok atma, kay falan. Çok da küfür etmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani sinirden gerçekten bıktım.
Al.
Ve dedik. Ya abi bak kalecinin ben. Yani. Kanka başladı. Dur bir saniye atalım.
Kamerayı düzelteyim ben de.
Evet arkadaşlar, ne yazık ki yedik başlangıçta. Atarız inşallah. Ama kalecinin hatası abi. Burada yani nasıl topu eline alamıyorsun.
Telefonumu şarja takayım ben.
Şöyle. İlk 11'imi bir daha göstereyim sizlere.
Taksana kanka. Ya da saat tam 12:33 saat.
Vay, 33 geçiyor he.
Bana taksana. Deli. <laughs> Deliği de getirsene.
He.
Sok adam akıllı.
Takılıyor mu? Oldu mu?
Nasıl sokamıyorum?
Ama bu sokulmuyor ki daha. Heh, oldu.
Biraz bastır.
Evet. Maça devam et dedik. Kısa bir aksatma arkadaşlar, özür dileriz. Neyse devam. Sakinliğimizi koruyalım. Ya bu gegenpress'te ama zaten pas.
Dur dur. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Ya tam da geri geliyordum ha. Tamam, ben de pas atacağım. Dön geri, dön geri kaleye. Şimdi ileri atıyorum.
Dur atma.
At at bekle sağa sağa.
Sol.
Kafanla. Ya hocam ne offside'ı ya? Offside'den geldi galiba. Tamam. Çok ileri atma alanları. Pazara yolladı ya.
Tamam yok yok.
Hayır, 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 hayır. Oğlum bir çalın artık ya. Hayalet gibi yanında bekliyorsunuz. Hayda.
Bu arada ben mavi, Yiğit kırmızı arkadaşlar. Videoların başında söyleyelim bunu.
Evet.
Kafa karışıklığı olmasın.
Evet aman. Hayır.
Benim genelde hep rengim zaten mavi oluyor.
Benimki de kırmızı.
Geri dön. Hep ileri oynama, geri dön.
Ya ne var ya?
Offside.
Neyse çok ileri atmayayım da adamı. Çünkü iyi geliyor Samsunspor. Yeniliyoruz da. Kaleci yüzünden. Ya. Abicim sizin ben. Abi bizim var ya stoperlerimiz çok kötü ya. Zaten yeni sezon. Şuna bak ya. Şu tipe bak ya. Kameraya değil nereye bakmış. Oha. Boyundurdun mu vereceksin bunu hakem.
Tam verir.
Bas bas. Hadi pas ver pas. Oğlum pas ver be. Aa gol.
Gol.
Güzel.
Evet.
Tamam. Birden heyecanlanmayayım da götümüz kalkmasın sonra yine yeriz. Neyse.
Çık.
Evet arkadaşlar, en azından bir şeref golü. Ama beraberlik şansımız da var.
32. dakika.
Çok ileri atma. Ya Allah'ım içinden geçiyor. Devam. Hocam yani topa müdahale, sen her şeyde faul veriyorsan sen bu işi bırak. Ne? Enti çal. Hayır hayır hayır, vurdurma, tamam.
Yok yok. Dur.
Tamam, hızlı koş.
Gel geri gel. Geri gel koş. Bak arkana bırak. Heh.
At at, bak bak kara koşuyor.
Koş sen koş koş. Hı. Gel.
Bak içeri dolu, ben orta açacağım.
Gel biraz bak tam şuraya doğru at. At.
Vur! Lan ya biraz
Aa yetişemedi. Biraz sağ at.
kafa
Adamların abi fizikleri çok kötü ya.
saçacağım zaten.
Hemen düşüyorlar yere.
Hayır hayır hayır, sağdan.
Kaleci çıkmayı düşünür müsün biraz?
Ya bak özellikle kaymıyorum. Penaltı olmasın diye. At önüme. Ne oldu? İlk yarı bitti. Tamam. Berabere kalsak bile bir şey olmaz. Yani maçı zaten adamlar 42 puan, biz 26 puanız. 16 puan fark var.
Dur bekle.
İstatistik.
İstatistiklerde bir şey fark ettim. Dur %100'e %95'ti bir şey ama neydi o?
Ne?
Ha, başarılı dribbling. Oğlum %100 başarılı dribbling oranı var. Bu biraz
Kanka ne yaptın?
daireye tıklıyorum kanka çıkmak için. Çıkınca da işte talihsizlik başımıza geliyor böyle.
Hay. Ne oldu? Ne oldu? İzleyeceğim. Ne oldu? Ne yaptı bir tat bana?
Oğlum niye geçtin?
Ben geçmedim ki. Ya abi ne faul ya, ne faul ya. Bu hoca var ya, Samsun'a oynuyor. Abi bizim yerden de barajımız var. Kale onda yetseydin. Allah o ayağını öpeyim senin, o ayağını öpeyim senin ya. Neyse değiştirme Olavay'ını.
Ben de ayağını öpeyim.
Oyuncu değiştirmekte önem var çünkü yani yeni yeniliyoruz. Hem de yoruluyorlar. Olavay'ın da hızlı oyuncu. Helal. Uzaklaştırdım. Uzaklaştır.
Ya önünü alamıyor ki.
Uzaklaştır diyor.
Adamlar çok kötü.
Ay. Lan uzaklaştırmaya basıyorum.
Yapma!
Karaya basıyorum. Adamın...
Aa!
Abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Salaklara bak.
Adamlar atamıyor Allah'a şükür. Nazar değdi Samsunspor'a. O zaman bize de şans geldi.
Dur!
Ya! Abi bunlar gerçekten yani... Helal. Ya! Bak ya, adamın ayağında heykel gibi bekliyorsun. Kale helalsin. Devam. Oha adam pazara attı mı? At önüme önüme önüme.
Dur adam geliyor.
Tamam sen de. Bırak bırak. Gel gel. Bak sondayım.
Bir daha bir daha. Atıyorum önüne. At at at. At bak. Offside'e gitmeden.
Bitir. Ne?
Ya oğlum ya. Benim sana vurdun.
<laughs> Dur bekle bekle, nereye vurdum?
Neyse.
Abi ben ya sağ 90'a takmayı düşünüyordum ya. Ama gerizekalı Beri ya. Bitiricilik eksi 2 galiba. Meri mi ne artık kim vurduysa.
Değiştirdim zaten. Kele aldım.
Hiç sevmediğim şeyler bunlar ya.
Şaka gibi kaçırdın ha. Neyse bir şey olmaz. Atarsın bir dahakine.
Kapıyı açma. Bana ağır sözler yersin.
Ne oldu?
Ya yak bir şey oradan. Bir şey yapamadılar. Ne? Penaltı mı? Sağ. Ah be.
O da neyini çevirelim biz ya. Adamlar 70 getirmiştim, tekrar geri almışım.
Niye?
Oyna. Profesyonel geri getirmiştim şey. Bir tane maç yapmıştım. Profesyonel, ay dünya klası yapmıştım.
Biz bunları yenemeyiz böyle.
Tam profesyonel alacağım şu maç bitsin. Zaten yenildik daha. Ya hiçbir şey fark etmiyor aslında. Sadece biraz bir tık daha kolay. Ve bunu da yenilirdik ha. At.
Ay ananızın ayağını sağ bırak. Aman. Top kontrolün olsun.
At at. At.
Gel.
Bir daha gel.
Ya ya ayağındaki topu alamıyorsun ya. Salak! Pas atmayı mı bilmiyorsun sen? Şunu bir kayayım da ölsün. Abi çok... Oğlum yağlı gibi, yağlılar gibi aradan sıyrılıyorlar ya. Sanki yağlanmışlar da.
Of, atamadı da.
Bak Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki bak X'e tıkladım. Adamın salaklığından. Bu hakem de ayrıca Samsunspor'a oynuyor.
Samsunsporlu çünkü memleketi veya takımı. Devam. At arabaya, at arabaya bir üçlü ya. Maç bitti. 3-1. Ben profesyonel aldım. Dur. İleri diyecektik.
Neyse bir bakalım. Rizespor'da.
Rizespor'da abi yani takımın morali kötü, oynayış bakımı kötü. Ben anlamadım abi bu FC24 kariyeri niye bu kadar başladı ya? Oyun planı.
Sorumluluk benim de.
Yani takıma talimatı da veriyoruz. Adamlar bir şey yapamıyor pastan başka ya.
Ya bir puan alsak zaten küme düşme hattından çıkıyoruz ya. Adamlar bir bok yaptıkları yok. Allah Allah. Yani Yiğit sen de bir adam gibi teknik direktörlük yap artık ya. İkinci takımımız ya.
Al profesyonel.
Bak Fener'le oynayacağız şimdi. Nah yenersiniz.
Al profesyonel.
Neyse şey alalım. Evet dediğin gibi. Çünkü ben yani yalnızken Dünya Kupası oynuyorum da. Ya aslında zor değil ama yani niyeyse takım güçsüz. Yoksa çok rahat oynanır. Az da efsanevi alıyordum.
Evet onun takım güçsüz.
Evet. Yoksa çok da rahat oynanır ama neyse şimdi idare edeceğiz. Ve Ata Gençlik 17'liğe çıkmış.
Ne?
Ata Gençlik 17. çıkmış. Bu arada Emirhan Topçu'yu sattım arkadaşlar. Çünkü yani kötüydü adam, satmaya karar verdim. Bak.
Hmm.
Adamlar var ya. Ya Ata Gençlik var ya, sana da küfür edeceğim sinirden şimdi. Birileri gidiyor. Neyse tabii adamlar da satılsın da gelen parayla. Ha, kiralık gitti. Ama transfer dönemi açılınca gidecek. Neyse gelen parayla da transferler yapacağım.
Ne kadar paramız var?
Bak onun 20 Nisan transfer dönemi bitmek üzere. Hatta şu an bile transfer yapabilir isek, yani paramız olursa yaz transferi de yaparız. Sezonu bitirebiliriz ha şu an, biliyorsun değil mi? İstesek. Oha lan 9 kez. 9 tane gelmiş 9 kezi. Arkadaşlar bu arada yeni sezon ben Rizespor'a yeni bir tane kaleci alacağım. Çünkü Gökhan Akkan yani yedek bırakacağım. Yani kötü kaleci değil ama çok da iyi değil. Ya çünkü basit goller ya. Bak penaltıyı kurtarabilirdi mesela. Şöyle bir cevaplayayım, o sırada konuşayım. Şimdi maçımız Fenerbahçe. Yani biz Samsunspor'u yenemiyorsak Ali Kulovic'in kiralama teklifi 32 şey. Aa, Adana Kürdü istiyor. Kürt demeyelim de. Evet. Şimdiki maç Fenerbahçe. Van den Hurk kabul edelim. Hollanda Antwerp. Evet, sonraki maçımız Hatayspor.
<sighs>
Aa, Ata Gençlik istiyor. Selim Sivasspor istiyor. Vay be Ata Gençlik ya. Sen de bizden ondan mı istiyorsun? Evet arkadaşlar şimdiki maçımız Fenerbahçe ile.
Değil mi ya? Bak yazacak şimdi orada profesyonel. Bak profesyonel yazıyor.
Hmm.
Evet, maça geçiyorum arkadaşlar. Geçtim. Umuyorum ki yeneriz Fener'i. Yani en azından bir galibiyet alalım abi. Yani 5-6 galibiyetimiz falan var. Çünkü 18.liğe düştük. Ata Gençlik önümüze geçti ve yani adamlar küme düşecek mi? <laughs> Ata Genç'e de sinirim bozuldu. Ya bizdeyken bir şey yapmadıkları için ya sen yoksun.
Bas bas. Şimdi bağırtma beni.
Aferin. Aferin. Oğlum. Helal.
Bas.
At zenciye.
Bırak.
Hocam hocam faul. Faul. Hemen hemen hemen. Ben de mi? Orta açacağım.
Aç aç aç.
Çok güzel orta açmıştım. Ben bugün direkte patlatmıştım.
Oh.
Oo! Aynısını direkte patlatmıştım kanka. Çok güzel orta açıyor Rizespor. Bugün. Onu beğeniyorum Rizespor'un şey orta açmasını. Sol boşluğa attım. Ya senin ben çekeceğin şutun ya. Bir de özellikle daha sert gitsin diye gelişine vurdum. Zayıf ayağına denk geldi. Neyse iyi geldik. Lan. Oh! Gol.
Oh oh.
Allah'ım. Bu kaleci çok güzel refleksleri var ya.
Oy.
Adam dönen topları da kurtarıyor.
Bu kale iyi bence. Almana gerek yok.
Ya iyi ama yani.
Boşu boşuna para israfı yapma.
Ya iyi de bazen çok gol yiyebiliyor ama. Ben bugün çok gol yedim. Ben Alanyaspor'dan 5 tane yedim bu kaleyle. Evimde. Vur. Niye pas veriyorsun?
Ya.
Vur. Gözünü seveyim.
Neyse. Çok hiç zorlamıyorlar.
Uf, şey yaptı da.
Ya.
O değdi.
Lan ne korneri?
Değmedi mi ya? Bas Yiğit. Bırak ona, bırak.
Meri.
Bırak.
Ha korner ya. Sorun yok. Vur. Oo. O top Meri'ye doğru gelsin. Meri çok güzel kafa golleri atıyor. Boyu uzun ya. Ve zenci olduğu için. Zenciler güzel kafa vuruşu yapıyor çünkü. Bizim. Ya hocam nasıl onların ya?
Onların.
Bekler çok mu ileride kalıyor sanki ya, baksana. Ya adamlar tertemiz geldi ya. Sus. Ya Rabbi ya.
Sağdan girelim. Arkadan ben koşacağım. Hadi sağdan girelim diyorum.
Tamam.
Adamları hazırladım, sağdan girelim. Heh bak. Koşuyorum ben. At. Bırak. Heh.
Aç orada bak.
Bak durdum. Hayır. Attım yine adamıma. Bak aynı adam. Dur. Vur. Bak dur. Bak bu taktik çok iyi kanka.
Tamam. Sağdan, sağdan veya sola kanatlardan.
Anladın mı? Sağ bek kanka.
Sağ kanada atacak.
İlk önce sağ bek olacak ve orta saha olacak. Yanındaki orta saha. Ondan paslaşacak. Birinci adım geçecek. Sonra sağ bek önündeyse şey atacak sağ kanata. Öyle. Bırak bırak koşturma. Ah! Yok. Bak kaleci iyi ya.
İyi.
Değiş. Sakın paranı boka harcama bak Yiğit. Karşı karşıya pozisyon kurtarmasını beklemem bundan yani. Bu maç olağanüstü bir performans sergiledi. Tamam mı?
Tamam sen de at pası 53'lüye.
Kaleye bırak, kaleye bırak, kaleye bırak.
Uzaklaştıracağım. Ah be. Tam bizimmiş.
Gel. Zenci at.
Dön geri.
Dur, dur. Gelsin. Pas attım. Ama pas atmayı bilmiyor daha. Gel. Ortadan.
Kanada bak 7'liye oyna. Helal senin.
Dur, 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 dur. Abi hep, hep ileri gitme. Dur, dur. Gel.
Bak pas attım. Dur dur. At. Oğlum oradan da vurma.
Ve on neyse.
Tam oradan vuruyorsun da yani. Taktiksel oynayalım biraz.
Tamam sen de. Çok fazla yukarıdan da açma, çok abanır. Tamam. Geri geri.
Dur dur dur. Adam çok hızlı bu adam.
Kafayla bırakacağım. Tamam vuramadık.
Gel.
Gel. Lan. Oh, az daha topu kaybediyordum.
Maç bitsin.
Pas pas. Ay neyse bizde kaldı. Orta.
Hah.
Aç orta. Lan ya o zenci. Vur. Çok
Ya vurulmaz ki. Şey 23 dakika.
yeniliyoruz abi, atmamız lazım ya. Ay. Attılar ki. Atamadı da. Biz daha iyi oynadık ya. Sadece atamadık. O da onlar da kare gibi yerleştiği için.
Adamlar çok hızlı. Adamlar çok hızlı yani. Bizim adamlar öyle olsa biz 6 tane çakmıştık en az. Kapattım önünü.
Ama şu maçın var ya en iyi dakika bizim kazanmamız veya beraberlik.
Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Abi hızlı ya. Tamam. Artı kaç verecek?
Uzak. Ya nasıl yapıyorlar ya? Işık hızında orta açıyorlar adamlar resmen.
Gel.
Kanat kanat kanat. At kanada. Tamam. At onu.
Ya.
Neyse arkadaşlar.
O kadar iyi dribbling yapıyorum. Hadi bitir, hadi bitir, kaçacağım ben. Hadi hadi hadi. Bitti mi?
Evet.
Tamam.
Neyse arkadaşlar.
Bitir.
Bugünlük bizden bu kadar olacak arkadaşlar. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın ve bay bay.